Alo baba, kalktım. Her şey tamam mı? Tamam tamam, her şey kızım için A B D'de bir şey yapsın. iki milyar dolar verecek Türkiye'ye. Ben ise bir alacağım. Amerika'da alacak. Ben gizlice gideyim. Daha diğer oyuncaklar var.
Uykum hala daha var, bugün doğum günüm. En azından çocukları var ve ailem, onlar bana yeter. En çok teşekkür edeceğim kişi Atatürk ve Allah. Allah beni yarattı. Atatürk ise beni kurdu.
Hadi Mommy Long Legs bugün özel gün. Türkiye'nin günü.
Tamam, balonlar hazır.
Ben de size yardım edeceğim nokta robotlarım ile.
Kırmızı gaz yapacağım, yoksa belli olur.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Eyvah, bunun bayıltığını unuttum.
Ya ne yaptın?
O da haklı. Sen bunu niye yaptın ki?
Anlaşılmasın diye yaptım. Halilasyon gördü, hata öldürebildiğini unuttum.
Bir daha olmasın, ben gidiyorum.
Alayım sizi. Babam Amerika, Kanada, annem beni buraya çağırdı. Ama burada ne işim var?
Ember Aiden Boss diyorlar, M.
İçimden bir his bana sürpriz yapıyorlar gibi geliyor. Neler oluyor o? Burada ne işim var?
Kızım sana hediyem elli milyon dolarlık kadar, yüz araba, otuz Mersos ve bir milyar dolar.
Sana on bin dolar vereceğim.
Sana otuz beş ve yeni aldım evdeler. Sana biz üstü bilgisayar aldım, bir iline sığdır.
Bir tane S dört yüz daha aldım.
Sana Kur'an aldım.
Zaten yıkıksın, gerek yok.
Sana yirmi uçak aldım.
Sana nükleer başlık aldım.
Seni gezdireceğim.
İşte sakız.
Burgie and send Kalikam.
Fabrika senin bir gün.
Sana bir biftek aldım.
Benden salça.
Petrol bıraktım. Doktor senin için ayarladı.